Abi bu susuzluk halimiz ne olacak ya? İnanır mısın, haftada bir banyo olabiliyorsa o da aşağıda suyla arabayla getirip Kur'an çarptı arabayla getiriyorum ben ya.
Köyümüzün suyu işte bu su. Biz bu suları içiyoruz. Hayvanlarımızla bununla idare oluyoruz. Bir tanker beş saatte doluyor. Ha, biri geldi mi öbürü öbürünü arıyor. Tamam benim doldu, sen gel sen doldur. Yani hayat böyle bize. Ha bakın büyükşehir.
Yok. Amca o beş verme.
Büyükşehir bize şu şeyi yaptı, damla gibi de akıyor.
Dur dur. Şu dur bir dakika.
İşte büyükşehirin bize yaptığı e, şey budur yani. Hayvanlarımız mı içecek, insanlarımız mı içecek? Yani e, vatandaş vahim, vatandaş zor durumda. Ya işte e, suyumuzun, köyümüzün durumu böyle. Biz bu suyla, bunun dışında başka çevremizde bir damla akan su yok. Sağ olsun Büyükşehir işte bize bu olukları getirdi. Ha, bu suyla ha, biz idare oluyoruz. Yani malımız, şeyimiz, ne bileyim yani her gün bir ev sıra koymuş. Her gün bir ev bir tanker dolduruyor burada.
Ama perişan suyumuz yok. Suyumuz bu yıllardır beri bu su şeyini çekiyoruz. Abi şimdi şöyle bir şey anlatayım size. Aşağı yukarı on beş yirmi senedir yani bu suyumuz kesik. Tankerlerle aşağıdaki suyla, akar suylarla suyumuzu hayvanları giderini ve içme suyumuz başka köylerde temin etmekteyiz. Bunun için çok perişanız. Ha, yıllardır bizim muhtarlarımız, yıllar gelen giden muhtarlarımız oldu, seçim oldu, şey, her seçimden. Biz suyumuzu getireceğiz. Tamam su biz borcumuz da şeyimizdir, borcumuzdur. Su, bu suyu muhakkak size getireceğiz. Ama seçim bittikten sonra maalesef herkes şeyine getirmiyor, isteklerimizi yerine getirmiyor.
Yalan söylüyorlar. Hangi köye yapmışsa gelsin göstersinler. Burada elli tane Haymana, belki altmış, kaç tane bilmiyorum, belki yüz tane Haymana köyü var. Hepsi mağdur. Yolumuz yok, gitmek bir yere gitmemiz için bir şeyimiz bile yok.